Şimdi diyorlar ki ya Resulallah gıybet nedir? Gıybet diyor Efendimiz gıybet bir kardeşinin hoşnut olmayacağı şekilde onun olmadığı bir yerde konuşmandır. gayiptan geliyor gıybet. gayiptan Yani adam burada yok. Adam hakkında konuşuyorsun. Ama hoşnut olmayacağı şekilde konuşuyorsun. İşte buna gıybet denir. Diyor ki ya Resulallah peki bu anlattığım kötülük onda gerçekten varsa Gerçekten bu adam o kötülüğü yapmış ve ben onu anlıyorsam Diyor ki Resulullah Aleyhisselam Zaten O anlattığın kötülük onda varsa gıybet Yoksa iftira ettin Var olan kötülüğü Konuşunca gıybet Yoksa iftira ettin Gıybet bu Gıybet adamı küfre sokar Lan hoca nasıl gıybet Adamı küfre sokar Şöyle diyor İmam-ı Gazali Hazretleri Bir adam gıybet eder birinin yokluğunda der ki ya Halil'in de kafası kelmiş der. Ben şimdi mutlu olur mu? Beni kel diye anarsan kelim ama hoşuma da gitmez yani sırma gibi saçım yok. Halil hakkında gıybet ediyor adam. Halil burada yok. Diyor ki biri de ona gıybet etme ya Halil burada yok diyor. O da diyor ki ya ben gıybet gıybet etmedim diyor var olanı konuşuyorum. Gıybete hayır bu gıybet değil diyor. Hukukta gıybet sen hayır gıybet değil diyorsun. Diyor ki İmam Gazali bu adamı küfre sokar diyor. Reddediyor haramı yani. Hayır bu haram değil diyorsun. Halbuki peygamber ne diyor aleyhisselam? Var olanı konuşursan gıybet, yok olanı konuşursan iftira. İftira. Bir gün sahabiler oturuyorlar ashabı sufada. Çok acıkmışlar. Ashabı sufanın ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmeyenler cumadan sonra öğrensin. Peygamberimizin medresesidir. Ashab-ı Sufa. Peygamberimizin Medine'de, Mescid-i Nebevi'de bir köşede medresedir o. Orada yatıp orada kalkardı talebeler. Peygamberimizin ashab Sufası vardı. Araştırın bunu. Çok acıkıyorlar. Peygamberimize bir et geliyor. Hediye. Aralarından galiba Hazreti Huzeyfe'yi seçiyorlar. Diyor. Git peygambere rica et. Günlerdir açız et yemedik. Bize de bir parça et versin diyorlar. Sahabi gidiyor istemeye. Gidince arkasından diyorlar ki acaba diyorlar dediğimiz gibi mi konuşacak başka laf mı konuşacak acaba kendine mi alacak eti yani bize bir getirecek mi getirmeyecek mi nasıl konuşacak diyorlar o sahabi gidiyor ki, diyor ki ya Resulallah arkadaşlarım çok aç sana gelen etten bir parça istiyorlar doğruyu konuşuyor yani sana gelen etten bir parça istiyorlar peygamber aleyhisselam da buyuruyor ki git söyle arkadaşlarıma az önce et yediler diyor sahabi geri dönüyor diyor ki peygamber az önce et yediniz dedi diyor ya git söyle peygamberi vallahi yemedik diyor Sahabi bir daha gidiyor. Yemin ediyorlar ya Resulallah yememişler. Git git söyle dişlerinin arasındaki etleri tükürerek çıkartsınlar diyor. Gidiyor söylüyor dişlerinizin arasındaymış et parçaları diyor. Tükürecek misiniz? Çıkacakmış. Bir tükürüyor hepsi kan tükürüyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam az önce arkadaşınızın gıybetini ettiniz ya işte etini yediniz. Ayet yok mu? Zandan kaçının, kötü zandan kaçının. Acaba zan demek bu acaba yaptı mı lan? Yapabilir mi acaba? Kaçının. Çünkü diyor, arkadaşınızın gıybetini yapıp da ölü eti yemeyin diyor. Hiç diyor ayet bu. Hiç diyor arkadaşınızın ölmüş etini yemek hoşunuza gider mi diyor etini yemek. Ayet bu. Peygamber de bunu söylüyor Aleyhisselam. Bir kimse bir kimsenin gıybetini yaptı mı onun etini yemiş hükmündedir. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki Miraca çıktım. Baktım ki bir grubun yanlarından etler kesiliyordu. Ve onlara yediriliyordu. Ya Cebrail kim bunlar dedim. Ya Resulallah bunlar senin ümmetinin müminleri gıybet edenleridir dedim. İçki içmiyoruz. Kumar oynamıyoruz. Haram. İçki haram. Zina haram yapmıyoruz. Öyle değil mi? Domuz eti yemiyoruz. Neden? Neden? Söyle söyle korkma. İçki söyle söyle yüksek yüksek gıybet niye yapıyoruz o zaman? Ben de kendimi de koydum bak yapıyorsunuz demedim. Anlamıyorum ben kendimizi. İçki haram, zina haram, kumar haram, domuz eti haram, gıybet helal. Bu hale geldik yani. Bu hale geldik. Peygamber Aleyhisselam'ın döneminde bazı münafıklar müminlerin gıybetini yapıyorlardı. Ve o zaman bir koku duyuluyormuş, koku. Medine sokaklarında. Böyle kokuyu duyunca diyorlarmış ki, biri birinin gıybetini yaptı şimdi diyorlarmış. Bu koku duyuluyormuş. Daha sonra bu koku yok ortada. Var mı bugün? Sonra büyüklere sormuşlar, demişler ki ya, şimdi niye duymuyoruz biz o kokuyu demişler. Eskiden bunu yapanlar azdı peygamber zamanı. Şimdi herkes yaptığı için insanların burnu bu kokuyla dolduğundan farkına varmıyorlar. Şimdi size çirkin bir misal vereyim ispatlamak için. Çirkin bir misal vereyim. Gittiğiniz bir yerde umum tuvaletine girdiğinizde leş gibi kokuyor değil mi? Bir süre sonra duyuyor musun mu o kokuyu? Çünkü o koku artık genizlerine doluyor ve normalleşiyor. Kitaplarda tabakhaneyi misal verirler. Deri tabaklama fabrikası. Çok kötü kokar. Deri tabaklama. Orada çalışan adamlar var ya. Nasıl duruyor? Ben dedi duymuyor mu kokuyu dedi. Alışmış. Şimdi o kadar çok günaha bulandık ki hepimiz. Gıybete bulaştık, dedikoduya bulaştık, iftiraya bulaştık, yalana bulaştık, dolana bulaştık. O kokular bizim her tarafımızı sardı ya artık duymuyoruz. Parfüm sıkıyorsun ya. Hadi güzelden misal vereyim değil mi? Ulan güzel varken niye çirkini misal veriyorsun? Şimdi aklıma geldi. Affedersiniz ama kitaplarda tabakhaneden yola çıkıyorlar. Şimdi koku sıkıyorsun. Önce bir mis gibi duyuyorsun. 5 dakika sonra duymuyor, Koku çıktı zannediyorsun üstünden. Yanına biri geliyor diyor ki ya mis gibi kokuyorsun diyor. Sen duymuyorsun ama kokuyu. Çünkü alışmışsın artık. Anladınız mı demek istediğimi? Biz pis işler yaptığımızda pis kokular salıyoruz yani. Buram buram parfüm koksak da. i̇mam Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin'de gıybet konusunu ki, anlatırken şu cümlesi kitabı okuyalı 15 sene oldu. Unutmamışım şu cümleyi gıybete düşme korkusundan insanların iyiliğini bile konuşmayın diyor. Tedbir. Gıybete kötülük konuşma korkusuyla iyiliğini bile konuşmayın. Mesela kendimden misal vereyim yani birini anmayayım. Yahut da A şahsını diyelim. A şahsı. Ya ne kadar iyi bir adam. Şöyle güzel bir adam. Şöyle güzel anlatıyor. Şöyle güzel konuşuyor. Şöyle güzel yürüyor. Şöyle yapıyor. Ama ayakları kokuyor ya. Bitti o iyiydi. iyiydi yani. İyiydi buraya kadar. Yahut da şöyle iyi adam, böyle iyi adam, şöyle güzel kadın, şöyle bir güzel, güzel insan, şöyle hayırsever bir kadın. Çok şişman ya. Alakasız. İyiliğini konuşuyordun bir anda. Ne oldu? Şeytan sana çembeyi çaktı, seni gıybete düşürdü istemeden. Ne oldu? Kul hakkı oldu. Gıybet oldu. Bir mümin kardeşini üzdün. Hazreti Ayşe annemiz bir gün Resulullah Aleyhisselam'a diyor ki, falanca kadın geldi ya Resulallah senin de sana bir şey sormaya. Hangi kadın diyor eliyle gösteriyor şöyle kısa kısa kadın diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki tükür yere diyor. Hazreti Ayşe ne oldu ya Resulallah tükür diyor bir tükürüyor kan çıkıyor et parçasıyla kan. Bu ne ya Resulallah o kadının etini yedin şimdi gıybet şu kadar ya ne var bunda kısa değil mi bu kadın? Kısa değil mi bu kadın? Kısa olduğunu söylüyor. Şimdi bana göre böyle. Ama sor bakalım o kadın kısa olduğundan dolayı kısa olarak anılmaktan memnun mu? Ben kel değil miyim? Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kelim. Ama beni kel diye anarsan ben mutsuz olurum yani. Ne diyeyim hoca sırma saçlı mı diyeyim? Saç yok kafanda. İyi kel diye de anma birader. Sakallı da yani bir şey de. Yani. Misal söylüyorum şimdi yani. Bakıyorum da Allah'tan Türk erkekleri kel çok kalıyoruz da arada kaynıyoruz yani bizde. Falan yani anladınız değil deme mi demek istediğimi? Bir dostum Dedi ki: Hocam ya dedi. Bu senin dedi düşmanların seni cennete sokmaya kastetmişler dedi. Onu anlıyorum dedi. Dedim herhalde öyle yani. Zaten ben hep şunu söylüyorum. Allah beni amellerimden dolayı değil, amellerimiz zayıf, günahlarımız çok. 42 sene ömür yaşadım ya. Günahsız ömür olur mu? Günahlarım çok. Pişmanlıklarım çok. Amellerime güvenmiyorum. Çalışmalarıma da güvenmiyorum Allah biliyor. Ama diyorum ki bir düşmanlarımın düşmanlığı, dedikodusu, iftirası, gıybeti... ...bir de sevenlerimizin duası bizi cennete sokacak galiba diyorum yani. Öyle bir umudum var. Evet, iftira. İftirayı birçok şeye sokarsın. İftira attın mı yalan, iftiranın içinde... Arapçada ifk diye geçer. İslam hukukunda ifk. İfk diye geçer. İftiranın içinde yalan var. Kul hakkı var. Bir de gıybet var. Üç tane Allah'ın büyük günah olarak saydığı şeyi bir şeyin içine sokmuşlar. Yani bir adam birine iftira attığı zaman kul hakkına giriyor. Yalan konuşmuş oluyor. Ve gıybet yapmış oluyor. Şimdi ayeti kerimede buyuruyor ki Rabbimiz, Estağfirullah İnnellezîne câ bil ifti' ısbetun minkum. İşte ifk kelimesi geçti. İfk. İfk kelimesi. Kafla değil, kefle ifk. İftira. O iftirayı size atanlar bir topluluktur. Herkes değil yani. Bir topluluktur bu iftirayı atanlar bir topluluktur. Lâ tahasebû şerran lekum. Siz bu iftiralara üzülmeyin. Siz bunu şer zannediyorsunuz ama ayet açık ya. Siz bunu şer zannediyorsunuz ama üzülmeyin. Bel huwa khayrul O sizin için şer zannettiğiniz halbuki size bir hayırdır. Ayet okuyorum ha. Diyor ki bu iftirayı size atanlar bir gruptur. Bu genel bir ayettir. Konuyu anlatıyor ama iftira hukuku böyledir. Size bu iftirayı atanlar bir gruptur. Siz bunu şer zannedersiniz. Ama bu diyor sizin için hayırdır. لِكُلِّ مْرِئِمْ مِنِهُمْ مَتَّسَبَ مِنَ Bu iftiraya katılanlar katıldığı ölçü miktarınca günah kazanmıştır. Birine iftira atılıyorsa iftiraya katılanlar katıldığı miktarınca günah alırlar. وَالَّذ۪ي تَوَلَّى كِبْرَهُ مِنْهُمْ لَهُ عَذَابٌ الْعَظ۪يمِ O bu iftiranın büyük payı günahını, o azim, büyük bir azaba çarptıracak olan da bu iftiranın başına olan adamdır. Bu hep böyledir. Hz. Ayşe'nin hikayesinde de böyle, bugün de böyle. İftirayı atar bir kimse, herkes de payına düştüğü kadarını yapar, günahını alır. Peki ne çıktı netice? Netice gıybet ettin. Ne çıktı netice? Kul hakkına girdin. Ve cehennemde o iftirayı atan kimse iftira atanın hakkını ödemediği müddetçe cehennemden azad olamayacak. Bu azap ona yeter artar. Ama diyor ki Allah bu iftirala üzülme. Bu şer gibi gözükür ama sana hayırdır ona yeter. Ahzab suresinde de diyor ki Vallezine yu'zûnel mü'minîne vel mü'minât Bazı kimseler var ki onların erkek Müslümanlara, kadın Müslümanlara diyor eziyet ederler. Yüzüğüne <laughs> diyor bak. Eziyet ederler. İftira ile bi gayri mektesebü fakat ihtemelü bühtânen ve ifmen mübine. Onlar diyor mü'min kadınları, mü'min erkekleri bu iftiralarıyla üzerler, eziyet ederler, zulmederler. Ama onlar diyor çok büyük bir azabın, iftira azabını sırtlanmış devam edenler. O yüzden dilinize, dilimize hakim olmak en büyük yapacağımız iş. Ahirette o kadar büyük bir azab olacak ki o gıybet edenler müflis sınıfında olacak. Müflis. Bir kimse terazinin önüne gelecek, terazinin önüne. Her şey güzel, ibadetler yapılmış, teheccüdler kılınmış, her şey yapılmış yani zikirler çekilmiş, oruçlar, zekatlar, haclar. Bir geliyor, aha diyor, kul hakkı var. Kim var işte falancanın gıybetini yaptın, filancaya iftira attın. Falancaya iftira atılmıştı, sen de ortak oldun, acaba mı dedin? Çünkü ayetin devamında Müslümanlar için nasıl nasıl davranmamız gerektiğini söylüyor. Aha sayfayı kaybettim. Diyor ki böyle bir iftira duyduğunda, tüh, heh, böyle bir iftira. Levla iz mu'minun ve mu'minat bi anfusihim hayran. Böyle bir iftira duyduğu zaman Müslümanlar, erkekler ve kadınlar bir iftira duyduğunda ve kalu haza iftun mubin. Bu açık bir iftiradır deyip def etmememiz lazımdı. Gerçeği öğrenene kadar. Hakkında bilgi yok çünkü. İftira. Müflis iflas eden, ticareti batan dersin. Asıl müflis budur işte. O müfteriler, o gıybet edenlerin hepsi müflis olacaklar. Yaptıkları ibadetler bize geçecek, yaptığımız günahlar da onlara geçecek. Vallahi benim günahımı eşek olsa yükü çekemez ha. Aldı gitti yani. Allah bizi münafıklardan, bak kafirden korunmak kolay. Kafirden kendini korumak kolay. Bizi münafıklardan muhafaza eylesin bizi bizim yanımızda ya da evremizde çevremizde duruyor gibi gözüküp de düşmanlık edenlerin şerrinden muhafaza eylesin. Bize feraset versin. Basiret versin. Dostumuzu düşmanımızı tam ayırt edebilelim. Ben bu duayı kendim için yaptığım gibi devletime milletime de yapıyorum. Allah bizi içimizdeki hainlerden münafıklardan gayri meşrulardan muhafaza eylesin. Allah bizi bu fitnecilerden muhafaza eylesin. Devletimizi, milletimizi, Müslümanları, topraklarımızı, bayrağımızı, askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, istihbarat teşkilatımızı, bütün güvenlik birimlerimizi hıfzı muhafaza eylesin, Amin. muzaffer eylesin. Amin. Kıyamete kadar bu topraklarda ezanı dindirmesin. Amin. Amin. El Fatiha.